Merhabalar. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Bugün video çekeyim diye yola çıktım. Önce yeğenimi sınav olacağı okula bıraktım. Sonra şöyle bir Bodrum'un doğusuna doğru yürüyeyim dedim. Tavşanburnu yönünde. Eskiden Bodrum'un doğusuna doğru yürüdüğümde İçmeler yönünde sahil boyunca yürüyordum. Tavşanburnu'nun ilerisine doğru gidince güzel koylarla karşılaşırdım. Şimdi bir geldim ki ne göreyim. Koskoca bir tersane yapılmış. Limandan ya da sahilden geçişi engelleyen. Her yerde otellerin yaptığını burada tersane yapmış. Sahil boyunca yürüyüşü engelliyorlar. Sahilde toprakları dökmüşler. Doğanın yapısını bozmuşlar. Yürüyerek Tavşanburnu'na geçmek imkansız hale gelmiş. Şu arka tarafta bir tane sarnıç var. Oraya ulaşmak mümkün değil. Karşı kıyılar zaten Karaada. Normalde Bodrum'dan çok uzak gözükürdü. Burada çok yakın. Bir kilometre bile yok. Karşıdaki yapılar gözüküyor. Bodrum'da birçok yerde otellerin, sitelerin, restoranların yaptığı sahil işgalini burada tersane yapmış. Artı toprağı iyice kazmışlar sahile doğru. Doğayı mahvetmişler. Tam da Karaada'nın karşısında. Zaten şu tepenin arka tarafına da, Tavşanburnu'nun arka tarafına da koskocaman bir otel yapıldı. Biliyoruz, oradaki koyu da onlar işgal etti. Artık eskiden şurada yüzdüğümüz küçük bir koy vardı. Oraya geçme imkanımız kalmamış. Ve ben de video çekmeden geri dönüyorum. Şimdi geri dönüş yoluna çıkıyorum. Koyları göreceksiniz nasıl yağmalanmış. Her koyda bir yapı. Giriş yasak. En sondaki koyun tersane olarak açıldığını gördük. Oraya giriş yok. Zaten buradan aşağı artık özel mülk müdür nedir, duvar çekilmiş. Giremiyoruz. Yol devam ediyor böyle. Geri dönüş yolu. Evet. Adrenalin dolu yolculuk. <laughs> Lastikler patlamadan dönerim inşallah. Evet, buradan aşağıya bir iniş var. Sol taraftaki koy yine bir otel tarafından kaplanmış.
Yukarı çıkınca burayı da göstereceğim. Evet, bakın şuradan giriş yapmışlar. Yukarıdan çekeceğim burayı. Bu kadar yolda boşuna gelmiş oldum. Kaç kilometre yol şimdi zaten anlaşılacaktır. Dağ tepe. Tavşanburnu'na gelmek o kadar kolay değil. Şu anda tırmanıyorum tepenin başına doğru. Daracık bir yol. Az önce gördünüz, kamyonla karşı karşıya geldik. Lastiklerimi taşların üzerinden geçirmek zorunda kaldım. Keskin bir viraj. Tepeye çıkıyoruz. Evet, burada park edebilecek bir yer bulursam, evet, şu köşeye koyabilirim arabayı. Evet. Şimdi durduruyorum. Video çekeceğim tekrar aşağının. Tavşanburnu'ndan bir önceki koyda otel tarafından kapatılmış. Eski Tavşanburnu yolu duvar içinde kaldığı için devlet yukarıdan bir yol açmak zorunda kalmış. Şu üzerlerinde depo bulunan binaların ilerisindeki toprak yol eski Tavşanburnu yoluydu. Sonra şu üst taraftaki yol yapılmış. Normal yol burasıydı. Parmağımın gösterdiği yer böyleydi. Bir otel herhangi bir hazineye ait koyu kırk dokuz yıllığına kiralayıp yolları kapatabiliyor. Kanunda vatandaşın haklarının korunması falan hikaye. Sahiller kapalı, o sahile girilmiyor. Otel duvar örmüş. Anayasamıza göre sahiller halkındır.
Ama bu ülkede hukukun üstünlüğü yoksa hiçbir koya giremeyiz. Devam ediyoruz yolumuza. Bundan sonraki bir koy daha var. Bakalım orada durum nedir? Yalnız ortalıkta bir sis, bir duman var ya da yangın var bir yerde. Evet. Buradaki koyda başka bir otel tarafından kapatılmış. Buraya da giriş yok. Evet, dur diyor. Duruyoruz. Sol tarafa giden eski yol. O yol otele giriyor artık. Otel geçilmediği için üstten yol yapılmış. Güzel. Evet. Otele kadar yollar sıcak asfalt. Turgut Reis değilse biz havuz gibi yollarda geziyoruz. Otel varsa yol var. Otel yoksa ne yol var ne altyapı var. Bakın şu yolun güzelliğine. Bir otel için bu yol yapılıyor ama yirmi otuz bin kişinin yaşadığı bir kasaba ya da mahalle için bu yol yapılamaz. Otel demek para demek. Vatandaş demek devletin sırtında yük demek. Belediyenin sırtında yük demek. Şimdi geldik sözde halk plajına. Evet. Şimdi burada çekeceğim, duracağım. Kenara park edip girişte çekeceğim bunu. Halk plajının orada video çekecektim ama kızdığım için çekmedim. Reklamları da olsun istemedim. Halk plajı yazan tabelanın önünde otopark ücreti şu kadar, şezlong ücreti şu kadar, çay şu kadar, su şu kadar vesaire vesaire. Hadi çayı suyu anladık da otopark ücreti ne oluyor? Şezlong ücreti ne oluyor? Bu devlete ait bir halk plajıysa halk gider, havlusunu serer, güneşlenir, denize girer, çıkar gider. Özel bir işletmeden ne farkı var ki? Şezlong'un ücretli olduğu, e, otoparkın ücretli olduğu bir plajı. Bıraksaydınız halk orada kendisi girseydi denize.
İki şezlong atıp biraz kum döküp bir şeyler yapınca hemen ücretli hale getirmek mi gerekiyor? Evet, halka kalan plajlar bunlar. Öyle çöplerin olduğu, kayalıkların olduğu, her tarafın çöp olduğu, insanlar işte burada inmiş ve yüzmüş. Halka bıraktıkları koylar bunlar. Vatandaşların yüzebileceği yerler. Böyle. Buralardan aşağıya inecekler. Bu kayaların üzerinden denize girecekler. Gerçekten de bir minibüste gelenler olmuş. Bir plaj buldum. İlk defa şaşkınım. Burası yağmalanmamış. Bakalım aşağısı nasıl? Şunun altından geçmek zorundayım. Üzerinden geçemeyeceğim. Bakalım. Güzel bir yere benziyor. Buraya kimse beach yapmamış. Neden acaba? Büyük kayıp. Eğer Bodrum'a gelirseniz Bodrum merkezde, Kumbahçe sahilinde ve Paşa Tarlası sahili dışında yüzmek isterseniz Yelken Kulübü'nün hemen doğusundaki küçük bir koy var. Orada da yüzülebilecek bir yer var. Gölge de var bayağı, şöyle ağaçlar. Genelde çadır kurmuşlar, kampçılar var. Evet, tek yüzülebilecek, Bodrum'un doğu tarafında tek yüzülebilecek, serbest yüzülebilecek yer burası, plaj burası. Eğer kalabalığı sevmiyorsanız, tek başınıza yüzmek isterseniz buraya gelebilirsiniz. Diğer yerler tamamen yağmalanmış ve kapatılmış. Evet. Zaten şöyle kampçılar var. Çıkarken şunu düşündüm. Herhalde buradan kimsenin haberi yok daha. Olsalar hemen burayı kapatırlar. Ücretli kiralarlar. Girişi ücretli yaparlar.
Bodrum şehir içinde eskiden halk plajı olan bir koy daha. Yarısı oteller tarafından kapatılmış. Sağ köşesi halka ayrılmış küçük bir bölüm. Diğer yerlerde iskeleler kurulmuş. Girişi kapatılmış. Zaten sol tarafında mümkün değil. Eskiden yürüyerek dolaştığımız sahillerden artık yürümek mümkün değil. Tel örgüler çekilmiş hep. Tamamen kapalı. Şu otele tahsis edilmiş halk plajının sol tarafı, eski halk plajının. Sadece öbür köşesi halka ait. Eskiden buradan yürüyerek sahil boyunca dolaşırdık. Ama artık mümkün değil. İskeleler, mendirekler, kapatılmış duvarlar, giriş yasak.